Merhabalar. Bir söz, sonra da bir öz köşesi dinleyicilerim. Yine bugün sizlerle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle konuşacağımız konu söz, hatta sözcük, hatta kelime, tek kelimeyle, tek manayla zaman. Zaman öyle bir şey ki hepimizin en küçüğümüzden en büyüğüne kadar ayarlayamayarak zamanım yetmedi mazeretini sırtımızda, cebimizde, her anımızda taşıdığımız en önemli sihirli kelime. Zaman yoktu. Zaman yetmedi. Zaman bulamadım. Tabii doğru. Hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. Zaman yetmiyor. Zaman bulamıyoruz. Çünkü zamanımızı değerlendiremiyoruz. Zaman gidince gelmeyen ecel gibi bir şey. Çünkü hedeflerimizi planlayamıyoruz. Günümüzü beşe değil boşa bölüyoruz. Gecemizi üçe değil uykuya veriyoruz. Eğlenceye veriyoruz. Ama günümüzü en güzel şekilde değerlendirmek, gecemizi en güzel şekilde planlamak yaptığımızda, planladığımızda inanın başarılı bir zaman planlayıcısı olabiliriz. Zamanımızı iyi planlamadığımızdan dolayı da hep bir sıkıntı, sızıntı, üzüntü içindeyiz. Mazeret arama içindeyiz. Gelin şöyle yapalım. Günümüzde en asli konularımızı ayıralım. Sonra asli konuların yanına da fur'u, yani diğer yapacağımız, yaptığımızda güzel olan, bıraktığımızda, yapamadığımızda, terk ettiğimizde bize zararı olmayan konulara ayıralım. Onun için asıl işimiz, asli işimiz olsun. Nedir o? Rızkımızı ve hayatımızı idame ettirdiğimiz iş. Ondan sonra ona destek verecek işler, ona faydası olacak işleri planlayalım. En sonuna da bizi oyalayacak, eğlendirecek işlerle ola ki ihtiyaç olursa dinlen- dinlenmek için olabilir. Biz ne yapıyoruz? İlk önce gönlümüzün, keyfimizin, nefsimizin hoş olan işleri o zaman asıl dilimlere koyuyoruz. Sonra da asıl işimiz yok olunca zaman yetmedi oluyor. Çok doğru. Gelin Bütün işlerimizi bir plan dairesi içine koyalım. Bir arkadaşım demişti ki geçmişte öğrencilik döneminde ben ona mazeret söylemiştim, bahane etmiştim. Ya planlıyorum olmuyor arkadaş, mutlaka bir aksilik çıkıyor. Dediği şey şu oldu bana. O aksiliği de planın içine koyacaksın. O çıkan problemi de ola ki planın içine koyacaksın. O zaman belki bu iş daha rahat olabilir. Yani belki daha rahat hayatımızda zamanımızı planlamış olabiliriz. Olacak aksilikleri ve çıkacak aksaklıkları da planlamanın içine koyalım. Ona da zaman verelim, ona da mühlet verelim. O zaman mutlaka daha iyi bir netice alabiliriz. Bütün bu işleri yaptıktan sonra da yan gelip yatmak yerine mutlaka her birimiz bir tane kendimize hayatımızda faydalı olabilecek bir hobi, hayatımızda faydalı olabilecek bir etkinlik, hayatımızda biz öğrendikten sonra başka nesillere aktarabileceğimiz bir kültür. Ne olabilir bu? Kimin işine, ortamına, zamanına, karakterine, kişiliğine, yapısına uygun bir etkinlik varsa elbette onu seçecektir. Birisi çok güzel resim yapabilir, resmi seçer. Birisi çok güzel ok atabilir, ok atmacılığı seçer. Birisi çok güzel sepet örer, sepet seçer. Birisi çok güzel yazı yazar, güzel yazı yazmasını öğrenir. Ama en önemlisi de bunu öğrendikten sonra bir başkalarına, evdeki çocuklarına, evdeki eşine, kardeşine, komşusuna, belki annesine, babasına ya da ihtiyaç duyan başka insanlara bunu aktarabileceği güzel bir mesleği öğrenmesi en güzel şeydir. Eskiden büyük ilim adamları ders vereceği insanları seçermiş. Eğer aldığı dersi kendisi uygulamazsa ya da uygulayacak başka birine aktarmazsa, sadece onda kalacaksa, onun heybesinde, onun aklında kalacaksa o bilgiyi o kişiye vermez, o kişiyi de öğrenci olarak almazmış. Neden? Çünkü onun her öğrettiği şeyi bir başkasına aktardığında onun da sevabı olacak, onun da adı duyulacak, onun da ruhu şad olacak ileride onun için. Ama o bilgiyi aktarmayacaksa, alıp da bir kenara koyacaksa, çürütecekse, yok edecekse o bilgiyi vermez, o insanı da yanında tutmazmış. Şimdi kıymetli büyüklerim, Sevgili çocuklar, kıymetli, değerli dostlar, bunları niye söylemiş oldum? Bir söz, zaman. Yanında da kültür, yanında da eğitim, yanında da bir hobi. Bu iki şey çok önemli. Zamanı iyi planlarsan kendine faydan olacak. Yaptığın iş başkalarıyla ilişkiliyse onlara da faydan olacak. Ya da bütün zamanını güzel bir şekilde planlayıp kendi işini hallettikten sonra kendi gününü, gönlünü daha güzel hale getirebilmek için bir sanata, bir kültüre, bir eğitime verirsen o zaman kendini daha da yıldız yapıp başkalarına da faydalı olabilmek için bu bilgiyi aktarma şansın olacak, öğretme şansın olacak. Ne olacak o zaman? Dünyada ve ahirette iki başı mamur güzel bir insan olacaksın. İlmi, bilgiyi, kültürü bir başka kuşağa aktarmış, aktaran, ruhen ve bedenen mutlu biri olacaksın. İşte bunun için ben bunları söylüyorum. Bunun için sizlere bazı şeyleri anlatmak için mücadele ediyorum. Ne olacak ya? Kısa gün. Bugün varız, yarın yokuz. Hiçbirimizin garantisi yok. O halde bir hoş sada olsun onun için. Arkamızda bir eser olsun onun için. İlla eser için bir büyük villa yapmak gerekmez. Hanlar hamamlar bırakmak gerekmez. Kitap yazmak gerekmez. Bir kişiye söylediğin güzel bir söz belki onun hayatının kurtulmuş, kurtuluşuna mani olur, kurtuluşuna sebep olur. Hayatın kurtuluşuna vesile olur. İşte o zaman o da bir eser. Senin eserin olacak. Evdeki çocuğuna öğrettiğin çok güzel bir bilgi o çocukla beraber senin eserin olacak. Komşuna söylediğin güzel bir söz, ettiğin güzel doğru bir tavsiye senin esir, eserin olacak. Eğer sen bunu bilmezsen, öğrenmezsen nasıl ona söyleyeceksin? Nasıl bir eser bırakacaksın? Ya ne olur? Her birimiz güzel bir yeteneğimizi, doğru bir yeteneğimizi bulup buluşturup onu ortaya çıkarıp ondan sonra da kendimizi mutlu edelim ya. Hayatımızda güzel bir çığır açalım. Hayatımızda güzel bir eser bırakalım. Eserler bırakalım.
Bunu da bir başkalarına aktararak hayatımızda içimizin huzur bulacağı güzel insanlar olsun. Onlar da eser olsun. Zor mu? Terzi üniversite okumayabilir. Ama terzilik mesleğini kendinden sonraki bir sürü kuşaklara ve insanlara, insanlara aktarabilme şansı var. Berber üniversite okumayabilir. Hatta okuma yazma da bilmeyebilir. Ama aktarabilir. İyi bir aşçı aynı şekilde aktarabilir. Yani illa bir mühendislik harikası köprü yapımını anlatması, öğretmesi gerekmez ki. Onun için yetenek çok önemli. Önce kendini keşfedeceksin. Ben neye yeteneğim var? Ben hangi alanda güçlüyüm? Sonra da onu kalkıp senden sonra en iyi şekilde öğrendikten sonra bir başkasına aktaracaksın. İşte güzel bir eser bırakmış oluyorsun. Ne mutlu sana. Dünyalık istiyorsan dünyada her zaman yanında olan bir, bir olacak. Ahiretlik istiyorsan ahirette olacak. Bir tek gayem bir ışık. Bu ışığa insanların koşması. Sen ışık ol, insanlar koşsun. Sen yıldız ol, insanlar oraya yönelsin. Sen kutup ol, insanlar oradan ilham alsın. Yani ne mutlu bir beyine bir kısa fayda olabiliyorsak, ne mutlu bir eli tutabiliyorsak, ne mutlu bir gönülde taht kurabiliyorsak, ne mutlu bir çıkmazdan bir insanı sözümüzle, işimizle kurtarabiliyorsak. İyiliğimiz en büyük eserimiz. Eserimiz de en büyük bizim arkamızda bıraktığımız güzel gayretlerimiz. Bu nedenle bir söz, zamanımızı iyi değerlendirelim, değerlendirmek için planlayalım. Yanında da ayırdığımız boş vakitlerde güzel bir yeteneğimizi geliştirelim. Bunu da bir başkasına aktaralım. Nesilden nesile koşsun. Dolayısıyla bir eşek ölür, semeri kalır, insan ölür, eseri kalır. Biz de eser sahibi olalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizler insan olduk. İyi ki en yüce varlık olduk. İyi ki meleklerin kıskanacağı varlık olduk. Ne mutlu bize, ne mutlu insanoğlu olmamıza. Hepiniz en güzel, en faydalı insanlar olmanız ve geleceğe eserler bırakmanız temennisiyle hoşça kalın. Yeni bir köşemizde buluşmak üzere.